Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu videoda eğer yüzünüzün güzelliğiyle yakından ilgileniyorsanız, yüz masajları yapıyorsanız, yüz yogası yapıyorsanız buna tamamlayıcı olarak üst bedeni çalıştıracağımız hareketler göstereceğiz, paylaşacağız. Ee, yüz yogası yapsanız bile üst bedeni, boyun, dekolte, omuz ve sırt, buraları çalıştırmazsanız yaptığınız tüm çalışmalar e, biraz daha eksik kalıyor. E, bu pratiği sürekli her yerde uygulayabilmeniz için de ben bir sandalye üzerinde oturarak hareketleri göstereceğim. Sizler isterseniz matınızda yerde, isterseniz koltukta, isterseniz bir sandalyede oturarak bu hareketleri kolayca yapabilirsiniz. Aynı zamanda sadece yüz yogası değil, sırtım ağrıyor, omzum ağrıyor, e, boynum ağrıyor gibi şikayetleriniz varsa da mutlaka sırtınızı, omzunuzu, boynunuzu rahatlatmak için bu hareketler iyi gelecektir. Hazırsak şöyle olduğunuz sandalyenin ya da oturduğunuz yerin kolları falan var mı? Buna dikkat ederek şöyle rahat bir şekilde arkaya doğru yaslandım. Sizler olduğunuz gibi kalın. Burada sizden ricam arkaya doğru büyük bir kavisle yaslanmak değil. Eğer sırtlığınız varsa ve biraz daha eğimli ise bu şekilde dik oturmanızı rica edeceğim. Evet. Ayak tabanlarım tam yere basıyor. Nefes alıyorum. Kolları şöyle yukarıya güzelce kaldırdım. Nefes verirken geniş geniş indiriyorum. Nefes almak diyoruz. Bu hareketi birkaç kez devam ettirelim. Mümkünse burundan alıyorum nefesi. Arzu edersen burnundan verebilirsin ama burundan vermek bugün senin için zorsa ağzından boşaltabilirsin. Ve fark etmeni istiyorum. Yukarıya doğru uzandığım her an aslında tavana dokunmak ister gibi uzuyorum. Yani üst bedenimi yukarıya davet ediyorum. Kol altlarımı açıyorum. Nefes al, yukarıya uza ve nefes ver, indir. Harikasın. Olduğunuz gibi çalışabilirsiniz. Ben göstermek için döndüm. Ellerimi bacaklarıma yerleştirdim. Sırtımı dışarıya doğru itiyorum. Başımı hafifçe içeriye doğru aldım. Sırt kaslarımın güzelce gerildiğini, giydiğim o tişörtü de e, açtığını fark edeyim. Burada kaldım, kaldım, kaldım. Sonra aldığım bir nefesle Yavaş yavaş bu kez kalbimi, göğüs kafesimi karşıya doğru açtım ve başımı, artık çenemi biraz daha açmış oldum. Demin içerideydi. Şimdi tekrar yavaş yavaş içeriye doğru gömüldüm. Sırtımı dışarıya açtım esnesin. Ve sonra yeni bir nefesle oh, şöyle kalbi, aynı zamanda kolye bölgesi burası. Açılsın, gerilsin ve bir kez daha arkadayım. Ve bir kez daha öndeyim. Son bir tane yapalım. Omuzları öne çek. Sonra omuzları arkaya. Harika. Nötr omurgayı bulduk. Süper. Şimdi nefes aldım. Şöyle yukarıya doğru kalktım. Burada iki versiyon göstereceğim. Bir tanesi avuçları birleştirdim. Bir sağa ama hiç acele etmeden bir sola üst bedeni esnetiyorum. Bir sağa. Bak yavaş yavaş yapıyorum. Bir sola. Şimdi isteyenler buna devam edecek. Bu biraz yan karnı da hareket ettiren bir e, uygulama olduğu için burada zorlanıyor olabilirsin. Ama yo ben çok rahatım diyen olabiliyor. O zaman diğer bir versiyon, kollarımı sanki bir top tutar gibi avuçlar karşı karşıya, kollar paralel açtım. Bu şekilde bir sağ ve sol hareket yapıyorum. Nefesi tutmuyorum. Kolları gevşek bırakmıyorum. Hep uzanma halinde. Ve dediğim gibi bir top hayal ediyorum avuçlarımın içerisinde. Burada boynunuz rahat olsun. Yani omuzları boyundan uzaklaştırmayı araştırın. Sağ ve sol birer tane son yapalım. Hop, isteyen de bu şekildeydi. Ortaya geldiğimde oh, <laughs> güzel bir nefes boşaltarak şöyle bir duralım. Harika. Şimdi burada omuzlar, belki boyun, belki aşağıda sırt altı hassasiyet göstermiş olabilir alışık olmadığımız için. Burada özellikle bel bölgesine doğru inen o çukuru rahatlatmak için biraz önceki hareketi tekrar ediyorum. Sırtımı dışarıya doğru ittim, başımı içeriye çektim.
Fakat bu kez öne doğru artık kalbimi bastırmıyorum. Düz oturuşa geliyorum. Yandan da göstereyim. Dışarıya doğru ittim sırtımı, bel bölgem alt sırt rahatlasın. Sonra dik oturdum. Yani bu şekilde öne açmadım kendimi. Bir tane daha yapalım. İyice rahatlasın arka taraf. Evet. Ortaya geldim tekrardan. Süper. Şimdi kollarımı iki yana doğru açıyorum. Avuçlarım karşıya doğru bakıyor. Tamam. Ve yine uzanma halindeyim. Sanki böyle beni sağdan soldan birileri ellerimden çekiştiriyormuş gibi uzun kalmaya çalışıyorum. Aynı zamanda kol altı bölgemde esnesin, oradaki lenf bezleri rahatlasın. Şimdi dirsekten kolları büktüm. Tekrar açtım. Büktüm. Tekrar açtım. Karşıya uzan. Karşıya uzan. Ve şimdi karşıya gel, orada kal, olduğum gibi çalış. Ben döndüm. Yapacağım şey arkaya kollarımı başımın gerisine doğru bastırmak. Kürek kemiklerimi arkada yaklaştırmış oluyorum. Nefesleri tutma. Göğüs kafesim karşıya açılıyor. Omuzlar arkada yaklaşıyor. bir, iki, beş diyeceğim. üç, dört, beş. Oh, bırakalım. Harikasınız. Omuzla yapılan çalışmalar, eğer omuzlar yeterince güçlü değilse ki şöyle söyleyeyim, ben sürekli yapmama rağmen bende de şu an özellikle boyun altı ense bölgesinde hassasiyet oluşabiliyor. O yüzden e, merak etmeyin. Tabii ki her zaman yavaş yavaş kendinize uygun sayıda yapın. Bunlar hafif geliyorsa sayıları arttırın. E, şimdi boynu bir rahatlatmak için aşağıya doğru baktım. Ellerimle aşağıdan yukarıya doğru, yani ensemden saç köküme doğru boynumu hafif bir baskıyla masajlıyorum. Nefesleri de alıyorum. Bırakmadık. Ve evet, şöyle destekli bir şekilde kaldırdım başımı. Harika. Süper. Hadi gelin şimdi bir hareket daha yapalım. Ee, bu yapacağımız hareket de yine omuzların arkaya doğru rotasyonuna e, destek verecek ve omuzları her arkaya aldığımızda şurada kolye bölgeme göz at.
Burası açılıyor. Yani hem enerji alanı olarak, hem kalp rahatlığı olarak, hem de aynı zamanda buradaki çizgiler için, dekolte bölgemizin gençliği için faydalı. Şunu mutlaka belirtmeliyim. Bizim ön hattımızda e, tıbbi, Latince vesaire isimlerine hiç gerek yok. Şu hatta boynumuzdan yüzümüze bağlanan ve dekolte bölgesine doğru uzanan kocaman bir kasımız var. Bu bölgeyi çalıştırdığımızda e, yüzümüze otomatik olarak pozitif yönde bir etki yapıyor. O nedenle bu hareketleri, özellikle kolye bölgesi hareketlerini önemsiyoruz. Şimdi yapacağım hareket. Kolları yine nefeste kaldırdım. Aslında bir taraftan da nefes çalışması yapmış oluyoruz. İstediğin bir kolun önde, diğeri arkada. Geldim şöyle rahat bir yerden tutundum. Burada dirseklerini tutabilirsin. Dirseklerini tuttuğun zaman başının, boynunun rahat olması benim için önemli. Bir sıkışma olmaması lazım. Ama baktın dirseklerini tuttuğunda sıkışma var, birazcık uzaklaştırıyorum. Eğer bu da rahatsız hissediyorsa biraz daha uzaklaştırabilirsin. Burada bizim için boyun daha önemli. Çünkü boyun bizim tüm hayatımızda etkisi olan bir bölge. Şimdi siz gene bu şekilde kalın, göstermek için dönüyorum. Tuttum sıkı sıkı ellerimle ve yavaşça başımın, boynumun arkasına bastırıyorum kollarımı. Biraz önce yaptığımızın biraz daha derin bir versiyonu. Nefes alıp veriyorsun, tutma nefesi. Eğer çok sıkı geldiyse, boyun yoruluyorsa elleri açmayı unutma. Her şekilde çalışacak zaten. O yüzden ay dirseklerden tutmam gerekiyormuş gibi bir düşünceye kapılma. Hadi şöyle son üç diyeceğim. üç, iki, bir, bırak. Hop. Oh. Evet, şimdi rahatlatacağız şuralarda. Böyle kürek kemikleriyle boynun buluştuğu yerlerde hassasiyetler olmuş olabilir. Arkadan öne doğru birazcık omuzları yumuşak bir şekilde çeviriyorum. Evet. Ve şimdi yine oturduğum yerden hafifçe iki omuzu bu sefer çok bastırmıyorum. Öne, arkaya. Öne, arkaya. Öne, arkaya. Hadi birkaç tane. Çok iyi gelir. Hem de her zaman akılda kalıcı bir hareket. Aynı zamanda sırt bölgenizde duruş bozukluğunuz, hafif bir eğrilik, kamburluk varsa bu hareketi düzenli uygularsanız etkisini görürsünüz.
Oh, nefes alıp veriyorum. Evet. Harika. Bu videoluk benden bu kadar. Aslında çok hareket var ama sadece bu yalın hareketleri yapmaya başlasanız bile yakın zamanda etkisini göreceksiniz. Ee, umarım şifa olsun. Bana Instagram hesabım Işıltılı Yoga'dan her zaman ulaşabilirsiniz. Videoların devamı için de beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.